Astral seyahat çok eski bir kavramdır. Beden dışı deneyimi ifade eder. Seyahat eden kişinin bilinci fiziksel bedeni terk eder. Bu bilinç daha sonra farklı bir varoluş düzleminde yolculuk yapar. Bu düzleme genellikle astral düzlem denir. Kendinizi bedeninizin üzerinde süzülürken hayal edin. Çevrenizdeki her şeyi görebilir ve duyabilirsiniz. Ancak fiziksel bedeniniz hareketsiz kalır. Bu, bilincin derinliklerine bir yolculuk olan astral seyahatin özüdür. Zihnin maddi dünyadan ayrılmasıdır. Bu, farklı bir gerçekliğin keşfedilmesini sağlar. Astral seyahat fiziksel bir yolculuk değildir. Manevi ve zihinsel bir deneyimdir. Manevi gelişimi kolaylaştırabilir ve diğer varoluş alemleriyle bağlantı kurabilir. Astral seyahatin kökleri insanlık tarihinde derinlere uzanır. Eski Mısırlılar, Yunanlılar ve Hindular gibi eski uygarlıklar bu fenomeni biliyorlardı. Onu manevi anlayışlarına entegre ettiler. Eski Mısırlılar fiziksel bedenin manevi bir ikizi olan Ka'ya inanıyorlardı. Ka'nın ayrılabileceğine ve ölümden sonraki hayata yolculuk edebileceğine inanıyorlardı. Bu inançları Mısır Ölüler Kitabı gibi metinlerde belgelemişlerdir. Bu metinler, ruhun ölümden sonraki yolculuğunu kolaylaştırmak için tasarlanmış ritüelleri ve büyülerini tasvir etmektedir. Eski Yunanlılar, beden dışı deneyimlerini felsefe ve mitoloji aracılığıyla araştırdılar. Ünlü bir filozof olan Platon, ruhun bedenden ayrılma yeteneğini anlattı. Yunan mitolojisi, farklı alemleri dolaşan tanrı ve tanrıçaların hikayeleriyle doludur. Zengin manevi gelenekleriyle Hinduizm, astral seyahate önemli bir vurgu yapar. Yatra olarak bilinen bu seyahat, manevi keşif için güçlü bir teknik olarak kabul edilir. Upanishadlar gibi Hindu kutsal yazıları, astral beden hakkında detaylı bilgiler verir. Farklı varoluş alemlerinde seyahat etme yeteneğini anlatırlar. Bu eski gelenekler, fiziksel sınırlarımızın ötesini keşfetme arayışımızı vurgular. Modern bilim, astral seyahate şüpheyle yaklaşıyor. Ampirik kanıtların olmaması, geleneksel bilim çerçevesinde inmeyi zorlaştırıyor. Sinir bilim bazı bilgiler sunuyor. Beden dışı deneyimlerin alışılmadık beyin aktivitesiyle açıklanabileceğini öne sürüyor. Çalışmalar, beynin belirli bölümlerinin uyarılmasının bedenden ayrılma hislerini tetikleyebileceğini göstermiştir. Bu, astral seyahat olarak algıladığımız şeyin nörolojik bir fenomen olabileceğini düşündürüyor. Ancak astral seyahatin öznel doğası inmeyi zorlaştırıyor. Bazı araştırmacılar, bilinç üzerine daha fazla araştırmanın bu fenomene ışık tutabileceğine inanıyor. Belki de zamanla ve bilinç anlayışımızdaki ilerlemelerle bu deneyimleri çevreleyen gizemleri çözebiliriz.
Bölüm 4. Bilinmeyene yolculuklar, ünlü astral seyahatçiler. Tarih boyunca sayısız kişi derin beden dışı deneyimler yaşadıklarını bildirmiştir. Genellikle astral seyahatçiler olarak adlandırılan bu kişiler, olağanüstü yolculuklarını paylaştılar. Bilinç keşfi alanında bir öncü olan Robert Monroe, hayatını beden dışı deneyimleri incelemeye adadı. Araştırmaları ve kişisel deneyimleri sayesinde astral seyahate neden olmak için teknikler geliştirdi. Bulgularını Beden Dışı Yolculuklar adlı kitabında belgeledi. Ünlü bir medyum ve uzaktan izleyici olan Ingo Swann, casusluk amacıyla astral seyahat kullandığını iddia etti. Uzaktan izleme yeteneklerini kullanan çok gizli bir hükümet programına katıldığını iddia etti. İngiliz bir okültist ve yazar olan Oliver Fox, astral seyahat hakkındaki ayrıntılı anlatımlarıyla ün kazandı. Astral Projeksiyon adlı kitabında astral düzlemdeki maceralarını anlattı. Bu kişiler, astral seyahat anlayışımıza önemli ölçüde katkıda bulundular. Deneyimleri, bilincin derinliklerini keşfetmek isteyenler için zengin bir bilgi birikimi sunmaktadır. Bölüm 5 Rotanızı çizmek, astral seyahat için yöntemler. Birçok teknik astral seyahati kolaylaştırdığını iddia ediyor. Bu yöntemler büyük farklılıklar gösteriyor. Genellikle eski geleneklerden ve modern uygulamalardan yararlanırlar. Bu tür yöntemlerden biri de ip tekniğidir. Üzerinizde asılı duran bir ipi görselleştirmeyi içerir. Astral bedeninizle uzanıp kendinizi yukarı çektiğinizi hayal edersiniz. Meditasyon yaygın olarak uygulanan bir diğer yöntemdir. Zihni sakinleştirerek ve tek bir noktaya odaklanarak bireyler derin bir gevşeme durumuna ulaşmayı hedefler. Bu kendiliğinden bir beden dışı deneyime yol açabilir. Görselleştirme teknikleri de yaygındır. Bu, bedeninizi terk ettiğinizin ayrıntılı bir zihinsel görüntüsünü oluşturmayı içerir. Başarı genellikle bireysel yatkınlığa, pratiğe ve inanca bağlıdır. Bölüm 6. Astral düzlemde seyretmek, riskler ve faydalar. Astral seyahat cazibe ve merak uyandırırken dikkatli yaklaşmak önemlidir. Potansiyel risklerden biri, astral düzlemde negatif varlıklarla karşılaşma olasılığıdır. Bazıları bu varlıkların düşüncelerimizi ve duygularımızı etkileyebileceğine inanıyor. Astral seyahate olumlu bir zihniyetle yaklaşmak önemlidir. Kendinizi ışık veya koruyucu enerjiler görselleştirerek korumak riskleri azaltmaya yardımcı olabilir. Bir diğer potansiyel risk ise fiziksel bedene geri dönmedeki zorluktur.
Nadir olsa da bazı kişiler beden dışı bir deneyimden sonra kendilerini şaşkın veya kaybolmuş hissettiklerini bildiriyorlar. Geri dönme niyetini belirlemek ve yeniden girişte kendinizi topraklamak, fiziksel aleme sorunsuz bir şekilde geri dönüşü sağlamaya yardımcı olabilir. Risklere rağmen çoğu kişi, astral seyahatin faydalarının potansiyel tehlikelerden daha ağır bastığına inanıyor. Astral seyahatin derin manevi gelişim ve bilincin doğasına dair bilgiler sunduğu söylenir. Hazırlık ve bilgi, astral düzlemde güvenli ve faydalı bir şekilde dolaşmanın anahtarıdır.